Artık.
Çok özür dilerim. Benim hatam.
Rica ederim.
Bir şeyiniz yok değil mi?
Yok, iyiyim. Siz?
Selamünaleyküm Musa amca.
Aleykümselam.
Risale'yi almaya geldim.
Ne risalesi oğlum? Daha dün verdin risaleyi. Sen beni tanımadın mı hala? Öyle sanatkarı da zanaatkarı da sık boğaz etmeye gelmez.
Şaka yaptım zaten. Geçerken selam vermek istedim. Sen acele etme.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Gel kahve içelim, konuşalım.
Sonra. Kolay gelsin.